altıncı telvih, üç noktadır. Birinci nokta, velayet yolları içinde en güzeli, en müstakimi, en parlağı, en zengini, sünnet-i seniyyeye ittibadır. Yani, amal ve harekatında sünnet-i seniyyeyi düşünüp, ona tabi olmak ve taklit etmek ve muamelat ve efalinde ahkam-ı şer'iyeyi düşünüp, rehber iddiaz etmektir. İşte bu ittiba ve iktida vasıtasıyla, adi ahvali ve örfi muameleleri ve fıtri hareketleri ibadet şekline girmekle beraber her bir ameli, sünneti ve şer'i o ittiba noktasında düşündürmekle bir tahatturu hükmü şer'i veriyor. O tahattur ise sahibi şeriatı düşündürüyor. O düşünmek ise Cenabı ı Hakk'a hatıra getiriyor. O hatıra bir nevi huzur veriyor. O halde mütemadiyen ömür dakikaları huzur içinde bir ibadet hükmüne getirilebilir. İşte bu caddi kübra, velayeti kübra olan ehli veraset-i olan sahabe ve selef-i salihinin caddesidir. İkinci nokta, velayet yollarının ve tarikat şubelerinin en mühim esası ihlastır. Çünkü ihlas ile hafi şirklerden halas olur. İhlası kazanmayan o yollarda gezemez. Ve o yolların en keskin kuvveti muhabbettir. Evet muhabbet mahbubunda bahaneler aramaz ve kusurlarını görmek istemez ve kemaline delalet eden zayıf emareleri kavi hüccetler hükmünde görür daima mahbubuna taraftardır. İşte bu sırra binaendir ki muhabbet ayağıyla marifetullah'a teveccüh eden zatlar şübehata ve itirazata kulak vermezler. Ucuz kurtulurlar. Binler şeytan toplansa onların mahbubu hakikisinin kemaline işaret eden bir emareyi onların nazarında iptal edemez. Eğer muhabbet olmazsa o vakit kendi nefsi ve şeytanı ve harici şeytanların ettikleri itirazat içinde çok çırpınacak. Kahramancasına bir metanet ve kuvveti iman ve dikkat-i nazar lazımdır ki kendisini kurtarsın. İşte bu sırra binaendir ki umum merati bir velayette marifetullah'tan gelen muhabbet en mühim maye ve iksirdir. Fakat muhabbetin bir vartası var ki, ubudiyetin sırrı olan niyazdan, mahviyetten, naza ve davaya atlar, mizansız hareket eder. Masivay ilahiyeye teveccühü hengamında, manay harfiden manay ismiye geçmesiyle, tiryak iken zehir olur. Yani gayrullahı sevdiği vakit, Cenab-ı Hak hesabına ve onun namına onun bir ayneyi esması olmak cihetiyle raptı kalbetmek lazımken bazen o zatı o zat hesabına kendi kemalatı şahsiyesi ve cemali zatisi namına düşünüp manay ismiyle sever. Allah'ı ve peygamberi düşünmeden yine onları sevebilir. Bu muhabbet muhabbetullah'a vesile değil, perde oluyor. Manay harfiyle olsa muhabbetullah'a vesile olur, belki cilvesidir denilebilir. Üçüncü nokta bu dünya darul hikmettir, darul hizmettir, darul ücret ve mükafat değil. Buradaki amal ve hizmetlerin ücretleri berzahta ve ahirettedir. Buradaki amal berzahta ve ahirette meyve verir. Madem hakikat budur, amali uhreviyeye ait neticeleri dünyada istememek gerektir. Verilse de memnunane değil, mahzunane kabul etmek lazımdır. Çünkü cennetin meyveleri gibi kopardıkça yerine aynı gelmek sırrıyla baki hükmünde olan ameli uhrevi meyvesini bu dünyada fani bir surette yemek kara akıl değildir. Baki bir lambayı bir dakika yaşayacak ve sönecek bir lamba ile mübadele etmek gibidir. İşte bu sırra binaen ehli velayet hizmet ve meşakkat ve musibet ve külfeti hoş görüyorlar, nazlanmıyorlar, şekva etmiyorlar. Elhamdülillahi ala kulli hal diyorlar. Keşfu keramet, ezvaku envar verildiği vakit bir iltifat-ı ilahi nev'inden kabul edip setrine çalışıyorlar. Fahre değil, belki şükre, ubudiyete daha ziyade giriyorlar. Çokları o ahvalin istitar ve inkıtağını istemişler. Ta ki amellerindeki ihlas zedelenmesin. Evet, makbul bir insan hakkında en mühim bir ihsan-ı ilahi, ihsanını ona ihsas etmemektir. Ta niyazdan naza ve şükürden fahre girmesin. İşte bu hakikata binaendir ki, velayeti ve tarikatı isteyenler, eğer velayetin bazı tereşşuhatı olan ezvak ve keramatı isterlerse ve onlara müteveccih ise ve onlardan hoşlansa, baki uhrevi meyveleri, fani dünyada, fani bir surette yemek kabilinden olmakla beraber, velayetin mayesi olan ihlası kaybedip velayetin kaçmasına meydan açar. Yedinci telvih dört nüktedir. Birinci nükte, şeriat doğrudan doğruya gölgesiz, perdesiz, sırrı ehadiyet ile rububiyeti mutlaka noktasında hitabı ilahinin neticesidir. Tarikatın ve hakikatın en yüksek mertebeleri şeriatın cüzleri hükmüne geçer. Yoksa daima vesile ve mukaddime ve hadim hükmündedirler. Neticeleri şeriatın muhkematıdır. Yani hakiki şeriata yetişmek için tarikat ve hakikat meslekleri vesile ve hadim ve basamaklar hükmündedir. Git gide en yüksek mertebede nefsi şeriatta bulunan manayı hakikat ve sırrı tarikata inkılap ederler. O vakit şeriatı kübranın cüzleri oluyorlar. Yoksa bazı ehli tasavvufun zannettikleri gibi şeriatı zahiri bir kışır, hakikatı onun içi ve neticesi ve gayesi tasavvur etmek doğru değildir. Evet, şeriatın tabakat-ı nasa göre inkişafatı ayrı ayrıdır. Avam-ı nasa göre zahiri şeriatı, hakikat-ı şeriat zannedip, havasa münkeşif olan şeriatın mertebesine hakikat ve tarikat namı vermek yanlıştır. Şeriatın umum tabakata bakacak meratibi var. İşte bu sırra binaendir ki, ehli tarikat ve ashabı hakikat ileri gittikçe hakayık şeriata karşı incizapları, ihtiyakları, ittibaları ziyadeleşiyor. En küçük bir sünnet-i seniyyeyi en büyük bir maksat gibi telakki edip onun ittibana çalışıyorlar. Onu taklit ediyorlar. Çünkü vahiy ne kadar ilhamdan yüksek ise semere-i vahiy olan adab-ı şer'iyye o derece semere-i ilham olan adab-ı tarikattan yüksek ve ehemmiyetlidir. Onun için tarikatın en mühim esası sünnet-i seniyyeye ittiba etmektir. İkinci nükte Tarikat ve hakikat vesilelikten çıkmamak gerektir. Eğer maksudu bizzat hükmüne geçseler, o vakit şeriatın muhkematı ve ameliyatı ve sünnet-i seniyyeye ittiba resmi hükmünde kalır, kalp öteki tarafa müteveccih olur. Yani namazdan ziyade halka zikri düşünür. Feraizden ziyade evradına münceziib olur. Kebairden kaçmaktan ziyade adabı tarikatın muhalefetinden kaçar. Halbuki muhkematı şeriat olan farzların bir tanesine evradı tarikat mukabil gelemez, yerini dolduramaz. Adabı tarikat ve evradı tasavvuf o feraizin içindeki hakiki zevke medar teselli olmalı, menşe olmamalı. Yani tekiyesi camideki namazın zevkine ve tadili erkanına vesile olmalı, yoksa camideki namazı çabuk resmi kılıp, hakiki zevkini ve kemalini tekkede bulmayı düşünen, hakikattan uzaklaşıyor. Üçüncü nükte, sünnet-i seniyye ve ahkam-ı şeriat haricinde tarikat olabilir mi? diye sual ediliyor. El cevap, hem var hem yok. Vardır, çünkü bazı evliyayı kamilin şeriat kılıncıyla idam edilmişler hem yoktur çünkü muhakkikini evliya Sadi Şirazi'nin bu düsturunda ittifak etmişler. Muhalesti Sadi Berahı Safa Zafer buradan cözler pey Mustafa. Yani Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın caddesinden hariç ve onun arkasından gitmeyen muhaldir ki hakiki envar hakikate vasıl olabilsin. Bu meselenin sırrı şudur ki madem Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam Hatemül Enbiya'dır ve umum nev'i beşer namına muhatab-ı ilahidir. Elbette nev'i beşer onun caddesi haricinde gidemez ve bayrağı altında bulunmak zaruridir. Ve madem ehli cezbe ve ehli istirak muhalefetlerinden mes'ul olamazlar ve madem insanda bazı letaif var ki teklif altına giremez. O latife hakim olduğu vakit tekalifi şer'iyeye muhalefetiyle mes'ul tutulmaz. Ve madem insanda bazı letaif var ki teklif altına girmediği gibi ihtiyar altına da girmez. Hatta aklın tedbiri altına da girmez. O latife kalbi ve aklı dinlemez. Elbette o latife bir insanda hakim olduğu zaman fakat o zamana mahsus olarak o zat şeriata muhalefette velayet derecesinden sukut etmez. Mazur sayılır. Fakat bir şartla ki hakiki şeriata ve kavaidi imaniyeye karşı bir inkar, bir tezif. Bir istihfaf olmasın. Ahkamı yapmasa da ahkamı hak bilmek gerektir. Yoksa o hale mağlup olup neuzu billah o hakayık muhkemeye karşı inkar ve tekzibi işmam edecek bir vaziyet alameti i sukuttur. Elhasıl daire-i şeriatın haricinde bulunan ehli tarikat iki kısımdır. Bir kısmı sabıkan geçtiği gibi ya hale istiraka, cezbeye ve sekre mağlup olup veya teklifi dinlemeyen veya ihtiyarı işitmeyen latifelerin mahkumu olup daire-i şeriatın haricine çıkıyor. Fakat o çıkmak ahkam-ı şeriatı beğenmemekten veya istememekten değil, belki mecburiyetle ihtiyarsız terk ediyor. Bu kısım ehli velayet var. Hem mühim veliler bunların içinde muvakkaten bulunmuş. Hatta bu nevi'den değil yalnız daire-i şeriattan belki daire-i İslamiyet haricinde bulunduğunu bazı muhakkikine evliya hükmetmişler. Fakat bir şartla, Muhammed aleyhissalatu vesselamın getirdiği ahkamın hiçbirini tekzip etmemektir. Belki ya düşünmüyor veya müteveccih olamıyor veyahut bilemiyor ve bilmiyor. Bilse, kabul etmese olmaz. İkinci kısım ise, tarikat ve hakikatın parlak ezvaklarına kapılıp, Mezakından çok yüksek olan hakaiki şeriatın dereceyi zevkine yetişemediği için zevksiz resmi bir şey telakki edip ona karşı lakayt kalır. Gitgide şeriatı zahiri bir kışır zanneder. Bulduğu hakikatı esas ve maksut telakki eder. Ben onu buldum, o bana yeter der. Ahkam-ı şeriata muhalif hareket eder. Bu kısımdan aklı başında olanlar mesuldürler. Sukut ediyorlar, belki kısmen şeytana maskara oluyorlar. Dördüncü nükte, ehli dalalet ve bid'at fırkalarından bir kısım zatlar, ümmet nazarında makbul oluyorlar. Aynen onlar gibi zatlar var, zahiri hiçbir fark yokken, ümmet reddediyor. Bunda hayret ediyordum. Mesela mutezile mezhebinde zemahşeri gibi, itizalde en müteassıp bir fert olduğu halde, muhakkikin ehli sünnet, onun o şedid itirazatına karşı, onu tekfir ve tadlil etmiyorlar, Belki bir rah necat onun için arıyorlar. Zemahşeri'nin derece şiddetinden çok aşağı Ebu Ali Cübbai gibi mutezile imamlarını merdut ve matrut sayıyorlar. Çok zaman bu sır benim merakıma dokunuyordu. Sonra lütfu ilahiyle anladım ki, Zemahşeri'nin ehli sünnete itirazatı, hak zannettiği mesleğindeki muhabbeti haktan ileri geliyordu. Yani mesela, tenzihi hakiki, onun nazarında hayvanlar kendi efaline halik olmasıyla oluyor. Onun için cenab Hakk'ı tenzih muhabbetinden, ehli sünnetin halkı efal meselesinde düsturunu kabul etmiyor. Merdut olan sair mutezile imamları muhabbeti haktan ziyade ehli sünnetin yüksek düsturlarına kısa akılları yetişemediğinden ve geniş kabanini ehli sünnet onların dar fikirlerine yerleşmediğinden inkar ettiklerinden merdutturlar aynen bu ilmi kelamdaki ehli itizalin ehli sünnet ve cemaate muhalefeti olduğu gibi sünnet-i seniye haricindeki bir kısım ehli tarikatın muhalefeti dahi iki cihetledir. Biri zemahşeri gibi haline, meşrebine meftuniyet cihetinde daha dereceyi zevkine yetişemediği adab-ı şeriata karşı bir derece lakayt kalır. Diğer kısmı ise haşa adab-ı şeriata desatiri tarikata nisbeten ehemmiyetsiz bakar. Çünkü dar havsalası o geniş ezvakı ihata edemiyor ve kısa makamı o yüksek adaba yetişemiyor. Sekizinci telvih, sekiz vartayı beyan eder. Birincisi, sünnet-i seniyyeye tamam ittiba riayet etmeyen bir kısım ehli suluk velayeti nübüvvete tercih etmekle vartaya düşer. Yirmi dördüncü ve otuz birinci sözlerde nübüvvet ne kadar yüksek olduğu, ve velayet ona nispeten ne kadar sönük olduğu ispat edilmiştir. İkincisi, ehli tarikatın bir kısım müfrit evliyasını sahabeye tercih, hatta enbiya derecesinde görmekle vartaya düşer. 12. ve 27. sözlerde ve sahabeler hakkındaki zeylinde kat'i ispat edilmiştir ki, sahabelerde öyle bir hassay sohbet var ki, velayet ile yetişilmez ve sahabelere tefevvuk edilmez ve enbiyaya hiçbir vakit evliya yetişmez. Üçüncüsü, ifrat ile tarikat taassubu taşıyanların bir kısmı, adab ve evradı tarikatı sünnet-i seniyyeye tercih etmekle sünnete muhalefet edip sünneti terk eder fakat virdini bırakmaz. O suretle adab-ı şer'iyeye bir lakaytlık vaziyeti gelir, vartaya düşer. Çok sözlerde ispat edildiği gibi ve İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani gibi muhakkikini ehli tarikat derler ki, bir tek sünnet-i seniyeye ittiba noktasında hasıl olan makbuliyet, yüz adab ve nevafili hususiyeden gelemez. Bir farz, bin sünnete müreccah olduğu gibi, bir sünnet-i seniyye dahi bin adab-ı tasavvufa müreccahtır demişler. Dördüncüsü, müfrit bir kısım ehli tasavvuf, ilhamı vahiy gibi zanneder ve ilhamı vahiy nev'inden telakki eder, vartaya düşer vahyin derecesi ne kadar yüksek ve külli ve kutsi olduğu ve ilhamat ona nispeten ne derece cüz'i ve sönük olduğu 12. sözde ve icazı Kur'an'a dair 25. sözde ve sair risalelerde gayet kat'i ispat edilmiştir. Beşincisi, sırrı tarikatı anlamayan bir kısım mutasavvife, zayıfları takviye etmek ve gevşekleri teşcih etmek ve şiddeti hizmetten gelen usanç ve meşekkati tahfif etmek için, istenilmeyerek verilen ezvak ve envar ve keramatı hoş görüp meftun olur, ibadata, hidemata ve evrada tercih etmekle vartaya düşer. Şu Risale'nin 6. telvihinin üçüncü noktasında icmalen beyan olunduğu ve sözlerde katiyen ispat edilmiştir ki, bu dar dünya darul hizmettir, darul ücret değil. Burada ücretini isteyenler, baki daimi meyveleri, Fani ve muvakkat bir surete çevirmekle beraber dünyadaki beka hoşuna geliyor, müştakane berzaha bakamıyor, adeta bir cihette dünya hayatını sever çünkü içinde bir nevi ahireti bulur. Altıncısı, ehli hakikat olmayan bir kısım ehli sürük, makamatı velayetin gölgelerini ve zillerini ve cüzi numunelerini, makamatı asliye-i külliye ile iltibas etmekle vartaya düşer. 24. sözün ikinci dalında vesaire sözlerde katiyen ispat edilmiştir ki, nasıl güneş, aynalar vasıtasıyla taaddüd ediyor, binler misali güneş, aynı güneş gibi ziya ve hararet sahibi olur. Fakat o misali güneşler, hakiki güneşe nispeten çok zayıftırlar. Aynen onun gibi, makamat-ı enbiya ve eazım-ı evliyanın makamatının bazı gölgeleri ve zilleri var. Ehli i sülük onlara girer, kendini o evliyâ-i azimeden daha azim görür. Belki enbiyadan ileri geçtiğini zanneder, vartaya düşer. Fakat bu geçmiş umum vartalardan zarar görmemek için usulü imaniyeyi ve esasatı şeriatı daima rehber ve esas tutmak ve meşhudunu ve zevkini onlara karşı muhalefetinde ittiham etmekledir. Yedincisi, bir kısım ehli zevk ve şevk, Sülûkünde fahrı, nazı, şatahatı, teveccüh nası ve merciiyeti, şükre, niyaza, tazarruata ve nastan istinaya tercih etmekle vartaya düşer. Halbuki en yüksek mertebe ise ubudiyet-i Muhammediyedir ki mahbubiyet ünvanıyla tabir edilir. Ubudiyetin ise sırr esası niyaz, şükür, tazarru, huşu, acz, fakr, halktan istinaciyetiyle o hakikatin kemaline mazhar olur. Bazı evliya yazime fahr ve naz ve şatahata muvakkaten ihtiyarsız girmişler. Fakat o noktada ihtiyaren onlara iktida edilmez, hadidirler, mühdi değillerdir, arkalarından gidilmez. 8. varta. Hodgam aceleci bir kısım ehli sülük ahirette alınacak ve koparılacak velayet meyvelerini dünyada yemesini ister ve sülukunda onları istemekle vartaya düşer. Halbuki وَمَا hayatü'd-dünya illa مَتَاعُ gurur gibi ayetlerle ilan edildiği gibi çok sözlerde kat'iyen ispat edilmiştir ki alemi bekada bir tek meyve fani dünyanın bin bahçesine müreccahtır. Onun için o mübarek meyveleri burada yememeli, eğer istenilmeyerek yedirilse şükredilmeli, mükafat için değil belki teşvik için bir ihsani ilahi olarak telakki edilmeli. 9. telvi Tarikatın pek çok semeratından ve faydelerinden yalnız burada dokuz adedini icmalen beyan edeceğiz. Birincisi, istikametli tarikat vasıtasıyla saadet-i ebediyedeki ebedi hazinelerin anahtarları ve menşeleri ve madenleri olan hakaiki imaniyenin inkişafı ve vuzuhu ve aynel yakin derecesinde zuhurlarıdır. İkincisi, makine-i insaniyenin merkezi ve zembereği olan kalbi tarikat vasıta olup işletmesiyle ve o işletmekle sair letaifi insaniyeyi harekete getirip neticeyi fıtratlarına sevk ederek hakiki insan olmaktır. Üçüncüsü, alemi berzah ve ahiret seferinde tarikat silsilelerinden bir silsileye iltihak edip ve o kafile-i nuraniye ile ebedül abat yolunda arkadaş olmak ve yalnızlık vahşetinden kurtulmak ve onlarla dünyada ve berzahta manen ünsiyet etmek ve evham ve şübehatın hücumlarına karşı onların icmaına ve ittifakına istinad edip, her bir üstadını kavi bir senet ve kuvvetli bir bürhan derecesinde görüp, onlarla o hatıra gelen dalalet ve şübehatı def etmektir. Dördüncüsü, imandaki marifetullah ve o marifetteki muhabbetullahın zevkini, safi tarikat vasıtasıyla anlamak ve o anlamakla dünyanın vahşeti mutlakasından ve insanın kainattaki gurbeti mutlakasından kurtulmaktır çok sözlerde ispat etmişiz ki saadet idareyn ve elemsiz lezzet ve vahşetsiz ünsiyet ve hakiki zevk ve ciddi saadet iman ve İslamiyetin hakikatındadır. İkinci sözde beyan edildiği gibi iman şecere-i tuğba cennetin bir çekirdeğini taşıyor. İşte tarikatın terbiyesiyle o çekirdek neşvunema bulur, inkişaf eder. Beşincisi, tekalifi şer'iyedeki hakaiki latifeyi tarikattan ve zikri ilahiden gelen bir intiba kalbi vasıtasıyla hissetmek, takdir etmek, o vakit taate, suhre gibi değil, belki ihtiyakla itaat edip, ubudiyeti ifa eder. Altıncısı, hakiki zevke ve ciddi teselliye ve kedersiz lezzete ve bahşetsiz ünsiyete, hakiki medar ve vasıtı olan tevekkül makamını ve teslim rütbesini ve rıza derecesini kazanmaktır. Yedincisi, sülûk tarikatın en mühim şartı, en ehemmiyetli neticesi olan ihlas vasıtasıyla, şirke hafiden ve riyâ ve tasannu gibi rezailden halas olmak ve tarikatın mahiyete ameliyesi olan tezkiye-i nefs vasıtasıyla, nefs-i emmarenin ve enaniyetin tehlikelerinden kurtulmaktır. Sekizincisi, tarikatta zikri kalbi ile ve tefekkür-ü akli ile kazandığı teveccüh ve huzur ve kuvvetli niyetler vasıtasıyla, adetlerini ibadet hükmüne çevirmek ve muamelatı dünyeviyesini amali uhrebiye hükmüne getirip sermayeyi ömrünü hüsnü istimal etmek cihetiyle ömrünün dakikalarını hayat ebediyenin sümbüllerini verecek çekirdekler hükmüne getirmektir. Dokuzuncusu, seyri sülûku kalbi ile ve mücahide-i ruhi ile ve terakkiyat-ı maneviye ile insanı kamil olmak için çalışmak, yani hakiki mümin ve tam bir Müslüman olmak, yani yalnız Suri değil, belki hakikatı imanı ve hakikatı İslamı kazanmak, yani şu kainat içinde ve bir cihette kainat mümessili olarak doğrudan doğruya kainatın halik zülcelaline abd olmak ve muhatap olmak ve dost olmak ve halil olmak ve aine olmak ve ahseni takvimde olduğunu göstermekle. Beni Adem'in melaikeye rüçhaniyetini ispat etmek ve şeriatın imani ve ameli cenahları ile makamatı aliyede uçmak ve bu dünyada saadet-i ebediyeye bakmak belki de o saadete girmektir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtana innaka entel alimul hakim. Allahumme salli ve sellim alel gavtil ekber fi kulli'l usur ve'l kutbu'l azam fi kulli'd duhur. سيدنا محمد الذي تظاهرت هشمة ولايته ومكام محبوبيته في ميراجه وإن درج كل الولايات في ظل ميراجه وعلى آله وصحبه أجمعين آمين والحمد لله رب العالمين